Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A yüz bire geldim. Kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta A yüz birlerde ne gibi ürünler geliyor, hep birlikte görelim. Evet, Paşabahçe'nin şöyle ikili borcamları geliyor. Fiyatları ise üç yüz doksan dokuz lira. Şöyle ikili olarak satılıyor. Şöyle bir küçük bir büyük e, borcamlar. Evet, burada da Paşabahçe'nin Karaman kaseleri var. Onları da göstereyim. Fiyatları ise iki yüz liradan, bunlar şu anda indirime düşmüş. yüz otuz dokuz lira. Evet, burada da şöyle Paşabahçe'nin pasta tabakları var. Onları da göstereyim. Fiyatları ise iki yüz, e, iki yüz lira. Bunlar da altılı olarak satılıyor. Ve Luminak markasının tabakları var. Şöyle kasesi ve tabak çeşitleri var. Pasta tabağı var. Şöyle pasta tabağı. Bunlar tane fiyatları elli beş lira. Kaseler de aynı. Yemek tabakları ve servis tabağı da aynı şekilde. Fiyatları ise elli beş lira tane fiyatı. Evet, büyük boy kase var Paşabahçe'nin. Bunların da fiyatları elli dokuz lira elli kuruş. Ve burada cam limonluklar var. Onları da göstereyim. Fiyatları yirmi dokuz lira elli kuruş. Ve harfli borosikat kupa bardakları var. Fiyatları ise bunların da kırk dokuz lira elli kuruş. Ve burada borosikat kupa bardakları. Bunların da fiyatları otuz dokuz lira elli kuruş. Ve burada cam kavanozlar var. Fiyatları ise elli dokuz lira elli kuruş. Ve ikili şöyle göstereyim. Kupa, e, çay bardakları var. Onların da fiyatları yüz kırk dokuz lira. Bunlar bambu tabaklı oluyor. Şöyle. Evet, bunlar da böyle ürünler ikili olarak satılıyor. Tabii ki bunlar da fiyatları da yüz kırk dokuz lira. Evet, burada da Pirke markasının şef bıçakları var. Onları da göstereyim. Fiyatları ise üç yüz doksan dokuz lira. Ve patiseri tatlı sunumluklar var. Böyle üç katlı. Fiyatları ise iki yüz otuz dokuz lira. Ve bu renkli bardak, kupa bardakları var. Pipetli, onları da göstereyim. Fiyatları yüz altmış dokuz lira.
Evet, bunlar da şöyle bayağı büyükmüş. Pipetleri de içinde tabii ki. iki adet de pipetleri var böyle. Şöyle farklı renkleri var. Fiyatları da dediğim gibi yüz altmış dokuz lira. Evet, ikili latte bardakları da var. Onları da göstereyim sizlere. Fiyatları yüz kırk dokuz lira. Bunlar da ürünler bu şekilde. İkili tepsili oluyor bunlar da böyle. Fiyatları da yüz kırk dokuz lira. Evet, burada da şöyle kahve kavanoz setleri var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Fiyatları doksan dokuz lira elli kuruş fiyatları. Ama böyle farklı kapak renkleri var. Dünya markasının plastik kapları var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise altmış dokuz lira elli kuruş ve böyle kare olanlar da var. Ve burada e, büyük ev tipi bıçak bileyicileri var. Fiyatları yüz elli dokuz lira. Pratik markasının. Ve burada badya seti var. Üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise bunların altmış dokuz lira elli kuruş. En büyüğü beş litre, dört buçuk ve e, iki yetmiş olarak var. Evet, burada da kilitli saklama kapları var. Şöyle. E, fiyatları ise bunların yüz dokuz lira. Şöyle bir göstereyim sizlere. Sizlere de tabii böyle fikir olmuş olur. Fiyatları ise yüz dokuz lira. Evet, burada da böyle saklama kapları var. Bunlar da tane fiyatı iki bölmeli oluyor. Fiyatları ise otuz dokuz lira elli kuruş. Onları da göstereyim. Bunlar da böyle saklama kapları. Evet, bunlar da gayet güzelmiş, böyle ikili olarak satılıyor. Evet, burada da silikon gereçler var. Fiyatları ise yirmi dokuz lira elli kuruş. Bundan da tane fiyatı oluyor. Şöyle fırçası, spatulası, kaşığı, bunlar şekilde ve pastacılık ürünleri var. Fiyatları ise bunların otuz dokuz lira elli kuruş. Bakalım başka. Şöyle ölçü kapları var. Şöyle dikdörtgen olanı var. Fiyatları otuz dokuz lira elli kuruş. Rock markasının üçlü makas seti var. Fiyatları ise yüz dokuz lira. Ve saklama kapları var böyle küçük. Fiyatları ise beş buçuk lira. Ve ikili saklama kabı var. Fiyatları otuz beş lira. Şöyle kapak renkleri değişiyor.
Ve burada yuvarlak tepsiler var. Onu da göstereyim. Bunlar da böyle ürünler, fiyatları otuz dokuz lira elli kuruş. Şöyle pembe tonlarında olanı da var. Fiyat otuz dokuz lira elli kuruş, yirmi üç santim çapında yemek kabı var ikili. Fiyatları ise bunların da yüz kırk dokuz lira. Ahşap sosluklar var. Bunlar da altılı olarak satılıyor. Bunları da bir göstereyim. Ee, bunlar da altılı olarak fiyatları ise bunların doksan dokuz lira elli kuruş fiyatı. Evet, Paşabahçe'nin meşrubat bardakları var. Üçlü olarak satılıyor bunlardan. Onu da göstereyim. Nova su meşrubat bardakları fiyatları yüz otuz dokuz lira. Bunlar üçlü olarak satılıyor ve su bardakları var. Bunlar da aynı şekilde fiyatları yüz yirmi dokuz lira. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Ve çay bardakları var. Onları da şöyle bir göstereyim. Bunlar da yüz on dokuz lira. Evet, burada kampanyalı çay bardakları var. Ee, bunlar da üçlü olarak satılıyor. Şöyle bir göstereyim. Evet, bunlar da ikincisi yüzde elli indirim. Ee, ikili alımlarda yüz on bir lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Ee, normalde yüz kırk dokuz lira fiyatları. Böyle ikinci alımda fiyatları bu şekilde düşüyor. Evet, silikon fırçalar var. Tuvalet fırçaları. İki farklı renk seçeneği var. Fiyatları kırk dokuz lira elli kuruş. Evet, burada da şöyle katlanabilir plastik e, mikser kabı var. Kapaklı oluyor bu da. Fiyatları doksan dokuz lira elli kuruş. Salata kasesi var set olarak. Bunu da göstereyim. Fiyatları ise yüz kırk dokuz lira. Ve burada şöyle ikili saklama kapları var. Vakumlu oluyor. Fiyatları ise yüz kırk dokuz lira. Ve burada şöyle üçlü saklama kapları var. Yuvarlak, fiyatları ise otuz dokuz lira elli kuruş. Bunlarda iki farklı renk seçeneği var. Evet, burada da şöyle soft closet takımı var. Bunu da göstereyim. Paspas ikili. Fiyatları ise bunların üç yüz kırk dokuz lira. Bu da gayet yumuşak. Şöyle altları da silikonlu oluyor. Evet, mutfak rendesi var. Fiyatı otuz dokuz lira elli kuruş ve renkli şöyle kulplu damacanalar var. Onların da fiyatları yüz kırk dokuz lira.
Papilla'nın şöyle wok tavası var. Bu da bayağı büyükmüş. Şöyle göstereyim. yirmi sekiz santim çapında. Fiyatı üç yüz yetmiş dokuz lira. Ve burada Vinaldi tavalar var. Onları da göstereyim sizlere. Fiyatları ise bunların üç yüz lira. Bunlar da şöyle. Evet, Papilla markasının da şöyle çift taraflı balık tavası var. Onu da göstereyim. Bunlar otuz iki santim çapında. Fiyatları ise dört yüz doksan dokuz lira. Evet, burada da şöyle yünlü terlikler var. Fiyatları seksen lira. Ve çocuk ev botları var. Fiyatları bunların da seksen beş lira. Evet, burada da şöyle leoparlı havuz tabanlı botlar. Fiyatları ise iki yüz otuz dokuz lira. Evet, Pierre Cardin'in saç kurutma makinesi var. Fiyatı dokuz yüz doksan dokuz lira. English Home'un e, teflon tabanlı makinesi var. Tost makinesi fiyatı ise bin sekiz yüz doksan dokuz lira. Braun markasının filtre kahve makinesi var. Fiyatları ise iki bin üç yüz doksan dokuz lira. Ve Akel markasının katmer sacı var. Fiyatı bin iki yüz lira. Termostatlı yuvarlak fırınlar fiyatları bin yedi yüz doksan dokuz lira. Evet, taraf, taraftarlı şöyle lisanslı kırlentler var. Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzon, Galatasaray şu anda bitmiş. E, fiyatları yüz elli dokuz lira ve sofra bezi var. Bunlar da şöyle yüz kırk, yüz kırka yüz kırk santim, fiyatı elli dokuz lira elli kuruş ve koltuk örtüleri var. Fiyatları ise ne kadarmış? Saçaklı olanlar üç yüz lira, saçaksız olanlar yüz elli dokuz lira fiyatları. Evet, English Home markasının şöyle lastikli çarşafları var. Böyle farklı renk seçenekleri var. Fiyatları çift kişinin fiyatı üç yüz kırk dokuz lira. Tek kişiliğin fiyatı ise iki yüz elli dokuz lira ve lisanslı şöyle havlular var. Fiyatları ise doksan dokuz lira elli kuruştan yetmiş liraya düşmüş ve lastikli şöyle yastık kılıfları var. Onları da göstereyim. Şöyle fiyatları ise bunların da altmış beş lira. Ve burada banyo havluları var. Set saçaklı oluyor bunlar da. Fiyatları yüz yetmiş dokuz lira. Evet, English Home'un şöyle pamuklu battaniyeleri var. Ee, tek kişilik ve çift kişilik olarak. Tek kişinin fiyatı üç yüz elli dokuz lira. Ee, tek kişilik, çift kişilik de dört yüz yirmi dokuz lira.
Bunlar da şöyle battaniyeler. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.